Şu anda yanımızda Adalet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Filiz Erdoğdu var. E, ittifak hakkında düşünceleriniz nedir Filiz Hanım?
E, Türkiye'nin ihtiyacı olan ve büyük bir umuttur Ata İttifakımız. Allah'ın izniyle bugün e, milletimize, yurdumuza duyuruyoruz. E, ben de Adalet Partisi'ni temsilen, özellikle kadınları temsilen.
Hı hı.
Çünkü kadının toplumdaki yeri ve şu an yaşadığımız inanılmaz acı olaylar e, kadının varlığını daha da önemli kılıyor. E, ben Hatay'daydım. İlk gününden yola çıkıp gittim. Orada gördüğüm acıyla e, hala onları yüreğimde taşıyorum. Sonsuza kadar da unutamayacağım. Kulağımdan gelen sesleri, e, bütün bu sorunlara ülkemizi kucaklayarak Allah'ın izniyle Atatürk'ün izinde yolunda Türk kadını, Cumhuriyet kadını olarak inşallah devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim Filiz Hanım. Hayırlısı olsun.